Merhaba arkadaşlar, Elif ben. Ramazan ayı boyunca her gün bir bölümünü okuduğum Babaannenin Sihirli Bayramı'na hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuzuncu bölüm Babaannenin sırrını devralıyoruz. Herkes heyecanla Arda ve bana bakıyor. Önce ne dememizi beklediklerini bilemiyoruz. Ancak aynı zamanda bunun şimdiye kadar yaşadığımız en muhteşem şey olduğunu söylüyoruz. Bilgin hoşgörüyle gülümsüyor, gözlerimizi kapatmamızı, nefes almamızı ve ona kadar saymamızı istiyor. Sözlerin bizde o kadar değeri yoktur. Yaşadıklarınızı anlamamız için kendinize gelmeniz gerekiyor. Siz kendinizdeyseniz bizim de sizi hissetmemiz, yaşadıklarınızı, deneyimlerinizi ve duygularınızı anlamamız kolaylaşır. Bilgin'in dediklerini yapıyoruz. Eden, Bilgin'in en ihtiyar ve saygıdeğer can olduğunu söylemişti. Muhtemelen bin yıldan daha da yaşlıymış ama cinlerde aslında zaman olmadığı için Eden için bu yıl mı, yüz yıl mı pek fark etmiyormuş. Ama en yaşlıları en saygıdeğer olurmuş. Tekrar gözlerimizi açtığımızda canlar bize coşku ve sevinçle bakıyorlar. Aa, çok sevindim. İkiniz de bu görevi üstlenecek iradeye ve güce sahipsiniz diyerek Eden'ı sevinçle alkışlıyor. İkimiz de sevinçle kafamızı sallıyoruz. Babaanne neden sadece bizi seçti? Ailede o kadar insan var. Hepimiz bilsek olanları, hepimiz bu görevi üstlensek her şey daha kolay olmaz mı diye soruyorum. Bilgin büyük masadaki iki dünyayı işaret ediyor. Eden yakalayan kızı görebiliyoruz. Bilgin adı Sevgi'ydi diyor. Can Baba yaşadığı sürece Ramazan kutlamalarında nasıl yardımcı olacağını daha sonra geleneği devam ettirip çocuklarına ve torunlarına verdiği görüyoruz. Nesiller sonra görev babaanneye verilmiş. Bayram korkudan değil, sevgiden kutlanmalı. İnsanların bayram hevesi birbirlerine, ailelerine ve arkadaşlarına olan sevgiden olursa bayram içtenlikle kutlanır. Korkudan olsa kutlama içtenlikle olmaz. Arda'nın yüzü bembeyaz oluyor ve yani biz aslında seni kölesi yapan birinin torunları mıyız dedin? Beni şaşırtacak çok kızgın bir sesle söylüyor. Arda neredeyse hiç denecek kadar nadir böyle sinirli konuşur. Ben kendime kişilik arıyorum. Kişilik seçmem zamanı gelmişti ve benden önce kimsenin sahip olmadığı eşsiz bir kişilik istiyorum. Daha önce hiç kimse bayram ruhu olmamıştı. Benim için orijinal, mükemmel bir kimlik diyor Eden ve heyecanla devam ediyor. Hepimiz özel olduğumuzu hisseder, hisseder. Bu canlar ve cinler için olduğu kadar insanlar için de geçerlidir. Ve her birimiz özeliz. Ama çok az kişilik herkesi mutlu edecek bir karaktere sahip olabilir. Ben seçtiğim kişilikten gurur duyuyorum. Sevgi aslında kişiliğimi bulmama yardımcı oldu. Arda rahatlamış görünüyor.
Arda ve Eden devam edecekler gibi görünüyor. Ancak Bilgin onları durduruyor. Şimdi zamanınız az kaldı. Sönmeniz gerekiyor. Cemaat sadece sizin yüksek sesle görevi üstlenmek istediğinizi söylemenizi bekliyor. Sözünüz sizi bu göreve bağlayacak. Şimdi hayatınızı bu göreve bağlayıp bağlanmamaya karar verme zamanı. Reddetme imkanı olduğunu bilmiyordum diyorum. Bilgin başını sallıyor. İnsanları böyle şey yapmaya zorlayamazsınız. Bu kalpten gelmeli. Zevkle yaptığınız her yıl dört gözle beklediğiniz bir şey olmalı. Burada belirleyici faktör sevgi ve neşedir. Peki biz hayır dersek ne olur? O zaman evinize döner ve her şeyi unutursunuz. Eden birilerini bulur, bundan endişelenmeyin. Ya unutmak istemiyorsak? Bilgin gizemli bir gülümsemeyle bu sizin elinizde değil diyor. Eden'ın durumuyla aynı durumda değil miyiz sanki? Aslında Ramazan bayramını sevme ve kutlama zorunda değil miyiz diyor Arda. Bilgin ikimize de gelecekte her zaman aynada kendimizi ayarlayabileceğimizi hatırlamamızı söylüyor. Bunu bayram görevini üstlenmek istesek de istemesek de buna ihtiyacımız olabileceğini de söylüyor. Arda heyecandan neredeyse bağırıyor. Tabii ki üstleniyoruz. Değil miyim Aya? Tekrar soruyorum. Ya evet deyip sonra da istemiyorsak? Eden daha önce hiç olmadığını söylüyor. Yani ne olacağını kimse bilmiyor. Tabii ki istiyoruz diyorum. Ama küçük bir tereddüt de hissetmiyor değilim. Görevi üstlenmek istemediğimden değil ama gerçekten başarabileceğimizden emin olmadığım gibi çevremizdekilerin ne diyeceklerinden de korkuyorum. Annem ve babam büyük annem gibi evi süslememize izin verecekler mi? Birden tüm canlar konfeti yaratıklarına dönüşüp uçmaya başlıyorlar. Onları böyle görmek büyük bir sevgi ve neşe duygusu uyandırıyor. Eden, yanlış bir şey yapmasaydınız, doğru ya da yanlış bir şey yoktur. Sizin için doğru olanı yapmalısınız. Ve bu arada ben sadece bir dilek uzaktayım ve ne zaman isteseniz yanınızdayım. Bugünün bölümü de burada sona erdi. Evet, bugünlerde bayram telaşı var. E, yapılacak işler, temizlikler, e, market alışverişleri. Küçük büyük herkes telaş içerisinde. Bu tabii ki benim evimde de bu geçerli. Ben de bugün bayağı bir işler yaptım. Buna çare olarak küçük ama gerçekten çok etkili ufak bir görev vereceğim. Bu aslında görev değil. Hepimiz bunu yapmamız gerekiyor. Gözlerinizi yumun iki üç defa. Sadece derin ve nefes alın. Kendinize her şey düzelecek ve her şey güzel olacak deyin. Ama sadece on dakika, buna günde on dakika kendinize ayırabilirsiniz. Bunu dinleyin. Ben gerçekten bunu yapıyorum.
Ve o zaman her şeyi göreceksiniz. Kendinizi böyle e, böyle rahatlamış, e, böyle tekrar zinde ve yeniden başlamış gibi hissediyorsunuz. Ama hiçbir şey düşünmeyin. Sadece bu iki kelimeyi düşünün ve buna çalışın. Böyle yaparak beyninizi temizlemiş ve şarj etmiş oluyorsunuz. Telefonunuzun şarjı bittiğinde nasıl şarja takıyoruz? Aynen bunun gibi beyninizde böyle dinlenmeye ihtiyacı var. Hoşça kalın.